Tekrar hoş geldiniz. Yeni gelen dostlarımız oldu. Ee, bize gerçekten e, gelip bugün bizimle birlikte olmanız bize çok güç verdi, destek verdi. Hala demek ki kitaba, muhabbete, müziğe, e, sanata ilginin e, var olduğunu görüyoruz. Böyle bir etkinlik yapınca aslında çok da fazla duyurusunu yapmadık. E, çok da fazla çalışmasını yapmadık. Sadece tanıdığımız, bildiğimiz dostlara çağrıda bulunduk. E, bu katılım bile bize bir şey gösteriyor ki hala biz e, beraber birlikte bir şeyler üretebiliriz, birlikte bir şeyler paylaşabiliriz. E, tekrar e, buraya gelip bize destek verdiniz, güç, güç verdiniz. Tekrar teşekkür ediyorum ben. Evet sevgili dostlar, Sivas katliamının üzerinden tam otuz yıl geçti. otuz yıl önce bin dokuz yüz doksan üç iki Temmuz'unda bildiğiniz hepinizin gözü önünde devletin, askerinin, polisinin, e, kolluk güçlerinin gözü önünde Sivas'ta aydınlarımız, Sivas'ta gençlerimiz, Sivas'ta semahçılarımız, Sivas'ta ozanlarımız, Sivas'ta yazarlarımız, gazetecilerimiz katledildi. Bu katliamda biliyorsunuz otuz iki otuz üç kişi e, katledilenlerden otuz üç kişisi oraya etkinlik için giden e, kişilerdi. İki kişi otel görevlisi, diğer iki kişi de e, katliama e, da e, işte görev alan e, kişilerdi. Totalde otuz yedi kişi o katliamda hayatını kaybetti. Kitabımızda da uzun uzun kitabın hazırlanma sürecini, özellikle birinci baskısında, iki bin üç yılında yaptığımız birinci baskısında uzun uzun neden hazırladığımızı, bu kitabın neden yayına hazırladığımızı kitabın birinci basımında, birinci sunumunda uzun uzun anlatmıştık. Orada söylediğimiz şeylerden birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tek sözle, ölenler yaşarken yoldaşımızdı, yanarken hepimize ışık olmuşlardı. Ölümlerinin üzerinden on yıl da geçse o ışık bize yol gösteriyor. Bu çalışmayı onların anısına gerekli gördük. Sivas katliamı üzerine onca kitap yazılmışken Alevi hareketinde çıkartılması gereken sonuçlar ve alınması gereken dersler üzerine kafa karışıklığının sürüp gittiği için bu çalışmayı gerekli gördük. Sivas katliamı yalnız Alevileri değil, Türkiye işçi sınıfı tüm ilerici aydınları sindirmeyi ve burjuvazinin önünde boyun eğdirmeyi amaçladığı için hepimizi ilgilendiren kafa karışıklıkları olduğu için gerekli gördük. Bu gerekçelerle olaylarla ilgili belgelere ve teknik bilgilere boğulmamış, olayların içinde yer almış kişilerin on yıl sonra geriye bakmasına, tarihe tanıklık etmesine dayanan özgül anlatımlarını tüm farklılıkları, çelişkileri ve zenginlikleriyle okuyucuya sunmayı amaçlayan bir çalışma yaptık.
Çalışmaya katılanların bazısı ile yüz yüze ya da telefonla görüşme yap- yapmak koşuluyla bu çalışmaya e, ve ek sorularla zenginleştirmeye çalıştık. Bu çalışmaya katılanlara sorduğumuz sorular, dört tane soru sorduk. Sorduğumuz sorular şunlardı. Birincisi, iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Türkiye insanlık tarihinin vahşet günlerinden birini yaşadı. Siz de bu günlere tanık edenlerdensiniz. Bize o gün yaşamış olduğunuz vahşet anlarını anlatır mısınız? O gün vahşette kurtulanlara sorduğumuz sorulardan bir tanesi bu. İkincisi, şeriatçılar ve o günkü yöneticiler olayların çıkmasında Aziz Nesin'i suçladı. Aziz Nesin kışkırtıcı ve tahrik ilan edildi. Sizce tahrik edici ilan edildi. Sizce Aziz Nesin meselenin neresindedir? Asıl mesele nedir? Üçüncü sorumuz, mahkeme süreci ve sonucu ile ilgili görüşleriniz nelerdir? Dördüncü soru, o günden bugüne Türkiye'de yaşanan süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? on yıl içinde değişen, gelişen şeyler nelerdir diye dört soru sormuştuk. Kimlerdi bunlar? Otelde e, sağ kurtulan, başta Arif Sağ olmak üzere e, dertli divancı sanatçılar içerisinden işte yazarlar e, ve aydınlar ve örgüt yöneticileri, e, o dönemin örgüt yöneticilerine bu sorularımızı e, sorduk. E, ve otelin dışında e, kalıp, otelin e, işte etkinlik için gidip de otelde olmayan, otel dışında kalan yazarlarımız vardı. Sami Karaören gibi. Onlara da e, dışarıda nasıl e, yansıdığını sorduk. Yine e, sevgili e, Makbule Çimen, Nesimi Çimen'in eşi, e, otelde çok vahşice e, o, o yakılan beden öldü diye atılıyor e, ve o tekrar o şeyden o süre e, yaşadığı fark edilince dışarı çıkıyor ve vücudu üçün, ikinci derece e, yanık olarak e, biliyor. E, Makbule Çimen'in kendi yaşadıkları travmaları e, ve diğer dostlarımızın olayda yaşayan, sekiz saat boyunca otelde yaşayan dostlarımızın o travmalarını kitabımıza kendi anlatımlarıyla, kendi söyledikleriyle biz asla bir cümle dahi katmadan kendi anlattıklarını olduğunca birebir kitabımıza yer verdik. Ve kitabın o dönem yayınladığımızda kitabın sonuna iki ek koyduk biz. Bir tanesi Aziz Nesin'in geleneksel dördüncü Pir Sultan Kültür Etkinlikleri çerçevesinde katliamdan bir gün önce Kültür Merkezi'nde yaptığı konuşmayı ekledik. Bilindiği gibi bu konuşma hem gericiler hem de siyasetçiler, sorumlu devlet memurları ve hatta mahkeme tarafından Sivas olayını tahrik eden konuşma olarak e, suçlanmıştı. İkinci ek olarak da e, yazar Rıza Yörükoğlu'nun Sivas olaylarına yaklaşık bir yıl sonra Refah Partisi'nin yerel seçim başarısı üzerine yazdığı ve Kervan Dergisi'nin Mayıs bin dokuz yüz doksan dört sayısında yayınlanan İslamcı siyasal harekete karşı halkın aktif birlik, birliğini sağlamak tarihsel bir görevdir adlı yazısını bir da bir tarihi belge olarak kitaba yer verdik. Bu e, yazıyı, e, Yürükoğlu'nun e, yazısını okuduğunuzda bugünü e, nasıl doksan dört yılında bugünü nasıl anlattığını göreceksiniz. doksan dört yılında Yürükoğlu şeriatçı siyasal İslam'ın Türkiye'yi nasıl antidemokratik bir uygulamayla karşı karşıya getireceği öngörüsünü e, belirtmişti o yazısında. Bu açıdan e, bu yazı e, hala güncelliğini koruyor ve kıymetli. İkinci basım için hazırlık yaptığımızda da ikinci basıma e, işte Haziran iki bin on iki yılında ikinci baskısını hazırladığımızda orada da yine e, kitabımıza e, Sivas Katliamı'nın on beşinci yılında kimler ne dedi diye bir başlık eklemiştik. Bu başlığı e, yani o dönem işte medyada çıkan e, yine gazetecilerin, işte örgüt yöneticilerin, kurum yöneticilerinin görüşlerinden e, yer vermiştik. Ve ikinci baskıya yap-, yazdığımız sunuş yaz-, yazımızda sürece dair şu bilgileri paylaşmıştık. Sivas kıyımından sonra Madımak Oteli tadilat edilip yeniden hizmete açıldı. Tadilat edilen otelin lokanta bölümünün kebapçı olması mağdur aileleri çileden çıkartmaya yetmişti. Bunun üzerine Madımak Oteli'nin akıbetinin ne olacağı en çok konuşulan ve tartışılan konulardan birisi oldu o dönemlerde. Dönemin Sivas Valisi Ali Kolat basına yaptığı açıklamada şunları söyledi. İlk olarak orada vefat edenlerin anısına yer vermek istiyoruz. Onların anılarını yaşatacağız. İlimizin çocuk kütüphanesi eksikliği vardı. Giriş bölümü çocuk kütüphanesi olarak düzenleniyor. Bir katında ise bilim ve sanat merkezi olarak e, belirlenecek diyor. Oysa ki Aleviler Madımak e, Oteli'nin e, müze olmasını e, talep ediyorlardı yıllardır ve bu talepleri hala da devam ediyor. Neden müze olmasını istiyorlar? Çünkü e, toplumlar ancak e, hafızaları dinamik tutularak e, yaşadıkları e, olayları e, unutmazlar. O nedenle müzeler bu tür görevleri görür. O müzede o katliamın bütün boyutlarıyla canlandırılması ve o müzeye girdiği zaman yaşanan o travmaları insanlar bunu gördüğü andan itibaren bir daha yaşanmaması için, bunun ki altını burada çizerek söylüyorum, bir daha yaşanmaması için e, bu tarz e, şeylerin, e, toplumlar açısından eğitici ve öğretici olduğunu e, bildiği için Alevi Bektaş toplumu ya da bu konuda ısrarlı davrandığı için Alevi toplumu e, müze olmasını talep etmişti Madımak'ın. Hala bu talebi e, karşılanmış durumda değil. E, yine bu süreçte bir başka olay daha yaşanıyor. Sivas Şehitleri Anıtı ve P S K D'nin, yani Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Merkezi'nin, genel merkezinin ard arda e, saldırılara uğruyor. Gerek Madımak Oteli'nin müze olması konusu, gerekse Sivas davasının takipçiliği ve Alevi toplumunun demokratik talepleri konusunda Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin vermiş olduğu mücadele gerici güruhu ve tabii ki olayı tertip edenleri bir hayli rahatsız ettiği için bu e, saldırılar da o dönemlerde devam etmişti. Yine ikinci baskıya yaptığımız o sunumda e, bir bölüm sizlerle paylaşmak istiyorum. Usta tiyatrocu Genco Erkal, Türkiye ve yurt dışında on binlerce kişi tarafından ilgiyle izlenen Sivas doksan üç adlı tiyatrosunu hazırlarken Onlar Işık Oldular adlı kitabımızı kaynak olarak kullandı. Oyun içerisindeki birçok konuşma, replik yani anlatım bizim söyleşilerimizden alındı. Ben oyunu izlemeye gittim. Oyunu izlediğimde yaşadığımız dönemi kayıt altına almış ol- olmakla doğru bir iş yaptığımızı o gün o oyunda izleyerek e, yaptığımız bu çalışmanın ne kadar kıymetli olduğunu o gün de anlamış ve amacına da ulaştığını, o günden bu çalışmanın amacına ulaştığı fikrine e, sahip olmuştum. Ve üçüncü baskı, bu baskı, elimizdeki üçüncü baskı, e, bu yıl Temmuz ayında yaptık bu baskımızı. Genişletilmiş ikinci baskıda Sivas Katliamı'nın on beşinci yılında kimler ne dedi başlığının bir bölümünü e, bu kitabımızda çıkardık. E, bazı bölümleri, o, o dönemdeki aldığımız bazı bölümleri kitapta bıraktık. Bu kitaba ek olarak, üçüncü bölüme ek olarak genişletilmiş üçüncü baskıya ekler olarak gel güzelim Önder. <laughs> İsmi Önder. Kendisi de güzel. Ee, yani bu kitaba bu süre içerisinde yazmış olduğumuz çeşitli makaleleri üçüncü baskıya ekler olarak aldık bunu. Bu kitabı tabii ki yayınlamaktaki amacımız tabii ki bu katliamı e, unutturmamak, bu katliamı e, yaşanan bu travmaları unutturmamak. Neden unutturmamak? Az önce de ifade ettik. Çünkü bu katliamlar bizi unuttukça bu toplum ya da Türkiye'de sadece Aleviler değil, bütün devlet tarafından ötekileştirilmiş, dışlanmış, bütün toplum kesimleri sürekli katliamlara uğruyor. Biliyorsunuz Türkiye'de e, Gerek ana dil konusunda olsun, gerekse e, işte inançlar ya da ibadet merkezleri konusunda olsun, devletin tutumu tek tipçi, devletin tutumu yanlı ve devletin tutumu kendisinden olmayan bütün anlayışı e, yok sayıyor ve bu tutum hala da devam ediyor. Son dönemlerde gündeme dair birkaç şey de e, sizlerle paylaşıp e, muhabbeti buradan e, bitirmek istiyorum. Yakın zamanda biliyorsunuz Madımak katliamcılarından Hayrettin Gül, yani beş Eylül günü Cumhurbaşkanı tarafından affedildi. Affedilme gerekçesi e, sürekli hastalık olarak e, gerekçe gösterildi. Şu an düşüncesinden dolayı cezaevinde bulunan e, onlarca, yüzlerce aydın, e, yazar, hatta e, bu devlete uzun yıllar hizmet etmiş generallerinden tut bilmem birçok insan var ve e, bunların birçoğu hasta olmasına rağmen bu ayrıcalık bu insanlara gösterilmiyor. Fakat Cumhurbaşkanı bu inisiyatifini ne hikmetse daha önceden de olduğu gibi, daha önceden de yine bir Sivas katliamı e, e, yapanlardan birisini, e, o olayı e, örgütleyenlerden birisini daha önceden de biliyorsunuz affetmişti. Bu, bu, bu sefer de affetti. Bu kararla amaçlanan şey aslında yarın, yani on dört Eylül Perşembe günü yarın yapılacak, Ankara'da saat on dörtte yapılacak bir dava var. İkinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Firari sanıklar yönünde devam eden e, Madımak katliamı, katliamı davası e, yarın e, eğer bu dava e, son bulursa e, artık zaman aşımı meselesi gündeme gelmiş olacak ve zaman aşımından dolayı mevcut var olan aranan katiller dahil olmak üzere hepsi e, artık dolaylı olarak affedilmiş olacak ve e, bu katliamı yapanlar devlet nezdinden aklanmış paklanmış olacak. Şunu belirtmek lazım. Madımak katliamı gibi, Sivas Madımak katliamı gibi katliamlar aslında insanlık suçu. Orada sekiz saat boyunca devletin bütün yetkililerin, bütün kurumlarının, bütün temsilcilerin gözünün önünde onlarca insan katlediliyor. Bu katliam, tarihte benzeri katliamların hepsi, işte Almanya Solingen'de olduğu gibi benzeri katliamları insanlık katliamı e, düzeyinde ele alınıyor. Ve bu katliamın da aslında o düzeyde ele alınması gerekiyor. Dolayısıyla İnsanlık katliamında zaman aşımı diye bir kavram olmaması gerekiyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde e, ne yazık ki e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını e, hiç sayan bir anlayışın bunu da hiç sayması çok da e, bizi şaşırtmıyor.
Biliyorsunuz son günlerde ÇEDES diye bir kavram hayatımıza girdi. ÇEDES'in açıklama, e, açılımı şu: çevreye duyarlı, duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum diye bir proje e, tartışılıyor ve on altı Ekim günü İzmir'de bununla ilgili bir büyük bir miting yapılacak. Bu e, protokol üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı arasında imzalanan bir protokol. Bu protokolde amaçlanan şey, e, sağlık alanında olduğu gibi, geçmişte sağlık kurullarında olduğu gibi devlet, vaiz, İmam Hatip ve Kur'an kursu öğrencilerinin, İlahiyat Fakültesi mezunlarının eğitim kurumu olan okullarda manevi danışma, danışman olarak görev yapmaklarını yapmak e, amaçlıyor burada devlet bu protokolde. Aslında bu protokolün amacı çok açık bir biçimde devletin e, artık yani eğitimin nasıl gadikleştirildiğini, e, ne hale getirildiğini çok iyi biliyoruz. Öğretmen arkadaşlarımız var burada aramızda, emekli öğretmen arkadaşlarımız var. Onlar benden bu konuyu çok daha iyi biliyorlar. Son özellikle e, iki bin işte e, bir e, A K P'nin iktidara geldiği günden bugüne onlarca e, kanun çıkartıldı, eğitimde birçok değişiklikler yapıldı. En son gelen aşama bu ÇEDES, e, ÇEDES'le birlikte bu aşama eğitimdeki o laiklik anlayışını, sekülerizm anlayışını da ortadan kaldırmayı hedefleyen bir sürece getirildiğini görülüyor. Bununla ilgili de az önce de ifade ettiğim gibi Eğitim Sen, Alevi Örgütleri ve Öğrenci Veli Dernekleri öncülüğünde on altı Eylül'de İzmir'de Gündoğdu Meydanı'nda Eşit Yurttaşlık adı altında bir miting gerçekleşecek. Evet değerli konuklar, süreçlerle ilgili bu bilgileri aktardıktan sonra neler yapmalıyız üzerine birkaç kelam etmek gerekiyor. Şimdi hep hayatımızda şikayet ediyoruz. İki arkadaş, üç arkadaş ya da dostlar bir araya gelince hayatın koşullarını hep şikayet ediyoruz. Ama e, ne yapacağımız konusunda aslında hepimizin kafası karışık. O kadar çok karışık ki e, izlediğimiz bütün medya kanalları ya da diğer e, yaşadığımız sorunlar kafamızı, beynimizi abluka altına alıyor. Ve burada artık biz yaşadığımız sıkıntılarla, sorunlarla e, boğuşmaktan gerçek sorunların üzerine eğilemez hale geliyoruz. İşte az önceki söylediğimiz ÇEDES bunun bir tanesinin örneği getiriyor, gündeme oturuyor, bunu tartıştırıyor. İşte siyasi olarak bir partinin e, yerel seçimden sonra biliyorsunuz bir partinin genel başkanı değişmeli mi değişmemeli, aylardır bunu tartışıyoruz ama öbür taraftan da siz bakıyorsunuz daha dün mazota bilmem şu kadar zam geldi. Hayat pahalılığı her geçen gün artıyor. Sürekli bunlardan yakınmak üzerine, bunların üzerine neler yapmamız gerekiyor? Bunlarla ilgili e, nasıl bir çalışma yapmamız gerekiyor? Aslında toplumun dönüp bunları konuşması lazım.
Kendi yaşadığı gerçek sorunları toplum dile getirmesi lazım. Biliyorsunuz ki son yedi aydır ülke yaşanan depremlerin etkisiyle ekonomik, sosyal, kültürel, demokratik alanda dibe vurmuş durumda. Gelen ağır ve ağır vergilerle yaşanan ekonomik sıkıntılar daha da artarak toplumun tüm kesimini darboğaza sürüklemektedir. İktidar muhalif kesimleri sindirmek için elinden gelen, elindeki tüm gücünü sonuna kadar kullanıyor, kullanmaya da devam edecek. Muhalif gazeteciler tutuklanarak muhalif olan kesime gözdağı verilmektedir. Bu nedenle toplumun tüm kesimleri devlet tarafından dışlanan, ötekileştirilen kimler varsa birlikte mücadele etmeliyiz. Ancak böyle demokratik haklarımızı elde edebiliriz. Bunun dışında harcayacağımız bütün enerjimiz boşa gidecektir. Tekrar bu etkinlikte bizi yalnız bırakmadığınız için, buraya katılım sağladığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.